Evet gençler, bugün endemik yayınlarından çok güzel bir limit sorusuyla karşınızdayım. Türevi bilmediğiniz zaman çok zor bir soru haline geliyor ki şu an on ikinci sınıflarımız daha türevi görmediler. Bakın siz x'e bu soruda limit x ikiye giderken x eksi iki bölü küp kök x'e artı altı eksi iki demiş. X'e iki yazdığınızda üst taraf sıfır. Şurası sekiz, sekizin küp kökü iki, iki eksi iki yine sıfır. sıfır bölü sıfır belirsizliği oldu. Fakat siz burada şu ifadeyi eşlenikle çarparak işte sıfır bölü sıfırdan kurtarmaya çalışacaksınız. Ama küplü bir ifadenin eşleniği arayı artı yaparak olmaz arkadaşlar. Peki nasıl olur? Şu ifadeyi A gibi düşünün. ikiyi de B gibi düşünün. Burada bir A eksi B ifadesi var. Şimdi ben A eksi B'yi A kare artı A B artı B kare ile çarparsam ne olur? Özdeşliklerden bu A küp eksi B küp haline gelir. Küp içine küp alınca da bu ifade kökten kurtulur. Yani ben bu A eksi B'yi neyle çarpmalıyım? A kare, A B ve B kare. Tabi sadece alt tarafı çarpmak yetmez. Üst tarafı da çarpmalıyım. A kare, A B ve B kare. Şimdi x eksi iki var üst tarafta. A kare dediğimiz birinci ifadenin karesi. Küp kök içinde x artı altının karesi. Artı A B, iki tane küp kök x artı altı. Artı b kare, yani dört. Bölü. Alt taraf arkadaşlar ne oldu şimdi? A eksi B ile A kare artı A B artı B kareyi çarptık. A küp eksi B küp oldu. A küp dediğimiz x artı altı küpten kurtulur. Eksi B küp dediğimizde kaç? sekiz. Şimdi x artı altıdan sekiz çıkarsak ne oldu? X eksi iki oldu. Şimdi şöyle bir sadeleştirme yapalım. X eksi iki ve buradaki x eksi iki gitsin. Şimdi x yerine iki koyalım arkadaşlar. iki yazdığımızda altı, iki daha sekiz. sekizin karesi altmış dört. altmış dördün küp kökü, sakın bakın karekökünü alıp sekiz yazmayın. dört. X yerine iki yazdık. altı, iki daha sekiz. Küp kökü iki. iki, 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 dört. iki kere iki, dört. Konuşamadım. Burada da bir dört var. Yani toplamları kaç ediyor? on iki. Limitimiz on iki. Demek ki küplü bir ifade varsa iki küp toplamı veya iki küp farkı şeklinde düşünerek arkadaşlar kökten kurtaracağız. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim.